Efendim?
Nazım Baba neredesin?
Oğlum biraz işlerim var. Merak etme, geleceğim birazdan.
Bir sorun yok değil mi?
Yok yok, bir sorun yok. Kapatıyorum şimdi, görüşürüz. Beni niye getirdin?
Şu kağıdın altını imzala. Bu da seninle son görüşmemiz olsun.
Ya imzalamazsam?
Efendim abi.
Minik kuş yanında mı Hakan?
Evet abi, seni dinliyorum. Mina, şurada kağıt kalem var. Rica etsem çıkarır mısın? Bir adres söyleyeceğim, not alır mısın?
Torpidoda mı?
Evet, torpido.
Tamam söylesen.
Evet abi.
Sümbül Sokak 12/3.
Sümbül Sokak 12-3.
Sümbül Sokak 12-3. Sen?
Semte gerek yok, biliyorum ben oraları. Tamam abicim, not aldık biz. Ben hallediyorum, sen merak etme.
Aferin koçum. Göreyim seni.
Eyvallah abi. Adresi bulunca ararım ben seni.
Minik kuşa dikkat et. Benden telefon bekle.
Eyvallah.
Kızının ne kadar güzel sesi var değil mi Nazım? Hayat dolu, cıvıl cıvıl. Allah uzun ömürler versin.
Ulan şimdi senin...
Nazım!
Bırak lan! Bırak!
Akıllı ol. Hakkın neyse veriyorum. Hatta o kahvenin ederinden fazlasını veriyorum. Beni zorlama Nazım. Bak, kızının kaderi ikimizin parmaklarının ucunda. Sen ya bu kağıdı imzalayacaksın ya da ben bu telefonun tuşlarına basacağım. Seç. Ara diyorsun yani. Benden günah gitti.
Tamam.
Ne oldu? Her şey yolunda mı?
Yok, kötü bir şey yok. Kahvede birkaç işim var, gidip onları halledeyim.
Tamam. Ben de geleyim mi seninle?
Sen dinlen. Hem bakarsın yapacak bir şeyler çıkar. <laughs> Yardım edersin ha.
Peki.
Dikkat et kendine.
Biraz konuşalım mı?
Konuşalım bakalım. Ya sen ne kadar çok konuşmayı seviyorsun Giraycığım ya.
Şebnem, ne halt karıştırıyorsun yine? Ha?
Ne gibi?
Seni iyi tanırım Şebnem. Bu kez boğazına kadar pisliğe battın, haberin yok.
<laughs> Demek ki çok iyi tanıyamamışsın. Benim alnım açık, tertemiz.
Hiç kimse beni Semra'nın intihar ettiğine inandıramaz.
İyi de bundan bana ne? Niye söylüyorsun ki bunu bana?
Şebnem, aptala yatma. Bu işte senin parmağın olduğunu herkese ispat edeceğim. İşte o gün, senin bittiğin gün.
<laughs> Bence sen bunun için boşuna vakit harcıyorsun. Pelin'le ilgilensen iyi edersin.
Hı.
Pelin dün gece evi terk etmiş. Müstakbel kocasının yanına gitmiş. Haberin var mı?
Şeytan.